Atatürk ilkeleriyle ilgili sorumuz şu şekilde. Demiş ki halifeliğin kaldırılması 1. Cumhuriyetçilik, 2. Milliyetçilik, 3. Devletçilik ilkelerinden hangileriyle ilgilidir? Arkadaşlar halifeliğin kaldırılması Atatürk ilkeleriyle şu şekilde bağdaştıralım size. Öncelikle halifeliğin kaldırılması tek kişi egemenliğinin bir sembolünün de kaldırılmasını bize ifade eder. Halifeliğin çünkü kaldırılmasında aynı zamanda halifenin sultan, padişah gibi davranması, Topkapı Sarayı'nı yurt edinmesi, artık mekan edinmesi, halkı selamlaması, cuma selamı vermesi, elçi kabul etmesi etkilidir. O yüzden halifeliğin kaldırılmasıyla birlikte cumhuriyet rejimi güçlendirilmiştir. Cumhuriyetçilik ilkemizle ilgilidir. Bunun yanında halifeliğin kaldırılması tabii öncelikle Atatürk ilkelerinden laiklikle de ilgilidir. Çünkü bu halifelik laik inkılapların önündeki en büyük engeldir. Ümmet anlayışını ifade eder. Bu yüzden laiklik ilkemizle de ilgilidir. Üçüncü olarak da halifeliğin kaldırılması ümmet bilincinden ulus bilincine geçiş için önemli bir adımdır. Artı bağımsızlığı güçlendirmiştir. Ümmet anlayışına, ulus anlayışına geçip milli birlik beraberliği desteklediği için Atatürk ilkelerinden milliyetçilikle de ilgilidir. Ancak devletçilik ekonomik bir adımdır arkadaşlar. Daha çok diyelim ekonomik bir adımdır. Devletin halkın yararına yatırım yapmalarını ifade eden, daha çok ekonomik anlamdaki durumlara, gelişmeleri ifade eden Atatürk ilkesidir. İşte halifeliğin kaldırılması, laiklik, bunun yanında sorumuzda yer alan cumhuriyetçilik ve milliyetçilik ilkelerimizle ilgilidir diyoruz. Cevabımız Denizli seçeneği diye belirtiyoruz arkadaşlar.